Sindur şu anda oyununun sonunda. Her kadının kocasının ömrünü uzattığına inanılır.
Oo. Ama kocaları nasıl uzun yaşayabilir Parinita?
Ne demek istiyorsun Adaş?
Bugün bu ikisinin planı sayesinde sorunum sonsuza kadar çözülecek. Sonuçta Parinita ile ben her gün komplo kurmaktan çok yorulmuştum. Bu yüzden size hatalarınızın cezasını vermeye karar verdik. Hayatlarınızı berbat edeceğiz.
Ne demek istiyorsun?
Swara ve Ragini, size ne bu evi kayınpederinize verebileceğinizi ne de kocalarınızı koruyabileceğinizi söyleyeceğim. Ve bunu büyük bir mutlulukla yapacağım. İçinizden biri bugün Sindur sürme hakkını sonsuza dek kaybedecek.
Yoksa sen delirdin mi Adarş?
Yeter Adarş. Kes şu pis oyunlarını. Kardeşlerini öldürmeyi nasıl düşünebilirsin sen? Sen...
Yeter! Geç yerine Bay Maheshwari.
Abi!
Akılsızlık edip kendini öldürtme. Ve ne demiştin? Kardeş mi? Bugüne kadar hangi oğlunun mutluluğunu düşündün de bugün bizden kardeşlik samimiyeti bekliyorsun? Bugün her şeyi kaybettiğimi sanmıştım ve bana yol göstermesi için Tanrı'ya dua ettim. Bana hangi yolu gösterdi biliyor musunuz? Gösterdiği yol Lakshya.
Abi? Neden ağlıyorsun?
Ragini o kadar saf ki.
Hayır abi o...
Swara ile Sanskar beni kandırdılar. İkisi de paraya hala o kadar açlar ki. Onlara on milyon vermeme rağmen hala doymadılar. Şimdi bütün evi istiyorlar. Tapusunun Swara'nın elinde olduğunu öğrendiğim zaman almaları için adamlarımı yolladım. Swara ile Sanskar'ın o tapuyu kötüye kullanmalarından korktum. Ama sen geldin.
Yani adamları...
Ben yolladım. Ama Sanskar'la sen onları dövüp kaçırdınız.
Üzgünüm abi, bunu bilmiyordum.
Biliyorum Lakshya. Biliyorum. Ragini de bilmiyordu. Ama çok korkuyorum Lakshya. Eğer Sanskar o tapuyla bir şey yaparsa nereye gideriz biz? Ben buna dayanamam. Kendimi öldürürüm daha iyi. O zaman huzur bulurum. Sanskar'ın nefreti de biter belki.
Abi bırak şunu. Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Abi, kendine hakim ol. Ben bugün her şeyi düzelteceğim. Hem de her şeyi.
Şimdiye kadar Sanskar'ı aramış olmalı. Buluşacakları yere çağırmıştır. Sanskar bilmiyor ama Lakshya çok öfkeli. Sonuçta abisinin kendisini öldürmek istemesine dayanamadı.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Adarş, söyle.
Huzur istiyorum ben. O ikisinin de hak ettiklerini bulmalarını. Biri yaşarken diğeri ölecek. Şimdi bakalım hangisi hayatta kalacak, hangisi ölecek.
Sen bunu yapamazsın. Ben buna izin vermeyeceğim. Yapamazsın.
Aa Ragini, gitmeyi düşünme bile.
Adarş, bunu yaptıktan sonra kendi yüzüne nasıl bakacaksın?
Adarş, zaten ailenin büyük bölümünü kaybettin. Artık yeter, Lakshya ile Sanskar'ı arayıp durdur. Sana yalvarıyorum. İşleri daha da kötüleştirme. Kötüleştirme.
Zaten kötüleşti. Artık hiç kimse beni durduramaz. Siz ne yapacaksınız? Evet. Bütün kapıları kilitleyin. Kimse dışarı çıkmasın. Anladın mı? Durum şu ki eğer kocalarınızı kurtarmak istiyorsanız, önümde diz çöküp ayağımı öpmeli ve bana yalvarmalısınız. Benden özür dilemelisiniz. Ancak o zaman sizi bırakırım.
İyi tamam, siz düşünün. Kocalarınızı nasıl kurtaracaksınız? Ha? Arayın tabii. Ama hoparlörü de açın, olur mu? Sanki tek bir telefonla çıkardığım yangını söndürebileceksiniz.
Sanskar lütfen aç.
Ne oldu? Yüzünüzün rengi attı. Kocalarınız açmıyor mu?
Lakşya. Aç telefonu Lakşya. Neden açmıyorsun?
Hayır Ragini. Beni ikna etmeye çalışacağını biliyorum. Ama önce Sanskar'la ilgilenmeliyim. Sonra sana anlatırım.
Sanskar lütfen aç şunu.
Eğer bu aileden biri o aileden biriyle görüşmeye devam ederse o zaman kendimi öldürürüm. Derdin ne senin? Neden arayıp duruyorsun?
Sanskar, şükürler olsun açtın. Beni iyi dinle. Ben...
Sanskar beni iyi dinle. Lakşya'ya gittiğini biliyorum.
Vay canına. Kardeşin sana her şeyi anlatmaya başladı bakıyorum.
Sanskar Adarş abi Lakşya'nın aklını çelmiş. Hatta yengemle amcamı da...
Ah, lütfen. Lakşya o kadar aptalsa ve Adarş abisini dinlemeye başladıysa o kadar kızmam normal. Ve az önce neler olduğunu biliyor musun sen Swara? Adarş abiyle babaannenin numaraları yüzünden baban zehir içip kendini öldürmeye çalıştı.
Ne?
Babam mı?
Evet. Lakşya Adarş abiye kanacak kadar aptal olduğu için. Babamın bu halinden de o sorumlu Swara. Bu yüzden bugün Lakşya ile görüşeceğim. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Eğer bugün ölmezsem yine de seninle bir bağım kalmadı. Eğer beni biraz bile seviyorsan bu defa yanımda olursun.
Şuna bak Parinita. Bir istedik, iki oldu. Yani dövüşün sonunda ne olursa olsun Swara kaybedecek. Şimdi ne yapacaksın?
Hayır. Hayır Swara. Bir şey olmaz. Bir şey olmayacak. Her şey düzelecek, merak etme.
Bakın siz sözümü dinlemedikçe hiçbir şey düzelmez. Eğer düzelmesini istiyorsanız o tapuyu bana verin. Benden af dileyin, ayağıma kapanın. Ben de gidip kocalarınızla konuşayım, olur mu?
Buraya gelmeden önce polisi aramıştım. Neden hala gelmediler? Ne yapacağım?
Çabuk ol Swara. Daha Sindur yani oyunumuzu oynayacağız. Kocalarınız tehlikede.
İşte bu yüzden Tanrı'nın huzurunda ebeveynler nasıl çocuklarını doğru yola sokma sözü veriyorlarsa, bugün bir oğulun annesini doğru yola sokma sözü verdiğini söylüyorum.
Ne diyorsun sen Şekar?
Ne diyorsam doğru anne. Ve senden tek bir şey istiyorum.
Neymiş?
Evin anahtarı. Çünkü sen o anahtarlara layık değilsin. Sen bu eve sadece nefret getirdin. O anahtarları Mişti'ye vereceğim. Böylece evimi idare edebilir kızlarıma ve oğluma mutlu bir aile verebilir. Anahtarı ver.
Söyleyeceğim şeyi çok iyi dinle Şekar. Bu anahtarları Bengalli karına vermeden önce cesedimi çiğnemen gerek. Çünkü ben yaşarken bunu asla yapamazsın.
Madem öyle o zaman oğlunu kaybetmeye hazır ol sen de.
Hey!
Ne? Ne biçim annesin sen teyze? Senin pisliklerin yüzünden öz oğlun bugün zehirle kendini öldürmeye çalıştı. Ve bu Bengalli, aşağılayıp durduğun bu Bengalli, işte bu Bengalli oğlunun hayatını kurtardı. Sana bir şey açıkça söyleyeyim mi? Öz oğlun senin yüzünden kendini öldürmek üzereydi. Hepsi senin yüzünden.
Sana kes sesini dedim. Aile meselelerim hakkında konuşmaya hakkın yok senin.
Ama senin benim ailem hakkında konuşmaya hakkın var. Sen benim ailemi parçaladın. İki oğlum senin yüzünden bugün birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Abimle ablam kendi evlerinde bir tutsak gibi yaşıyorlar, anladın mı? Hepsi senin yüzünden. Sen bunları yapıyorsan ben de senin aile meselelerine karışırım, anladın mı?
Ne düşünüyorsun Swara? Gururun kocandan önemli mi yoksa? Yoksa beni haksız çıkarma inadın yüzünden ailenin ölmesine izin mi vereceksin?
Tanrım, polisler nerede kaldı? Neden hala gelmediler?
Ne düşünüyorsun Swara? Ne yapacaksan çabuk ol hadi.
Swara, yine bir numara yapmaya kalkışma.
Uzak durun, uzak durun yoksa ateş ederim.
Hey! Dur!
İndirin silahlarınızı. Uzak durun, uzak durun yoksa ateş ederim.
Hey! Dur!
İndirin silahlarınızı.
Ya.